Arkadaşlar herkese merhaba. sekizinci sınıf Din Kültürü Ahlak Bilgisi birinci dönem ikinci yazılı sorularıyla beraberiz. Yazı sorularımız doğru yanlış, boşluk doldurma, çoktan seçmeli ve açık uçlu sorulardan oluşmaktadır. Hepinize şimdiden başarılar dilerim. Arkadaşlar emeğimizin karşılığı olarak kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım. O zaman hiç vakit kaybetmeden hemen yazılı videosuna geçelim. Birinci bölümde doğru yanlış. Aşağıda verilen ifadelerin karşısında kutucuğa doğru ise de yanlışsa Y yazınız. Arkadaşlar birinci sorumuzda kardeşine gülümsemen manevi sadakadır. Evet, maddi sadaka ve manevi sadaka olarak sadakayı ikiye ayırıyorduk. Bir insana gülümsemek, tebessüm etmek manevi sadakadır arkadaşlar. İkinci soru, Maun suresinde riyakar insan tipinden bahsedilmektedir. Evet arkadaşlar, Maun suresinde iki tip insandan bahsediyor. Bir, nankör. İkincisi ise arkadaşlar riyakar insan tipinden bahsediyor. O zaman bu da doğru olacak. Üçüncü soruya bakalım. Zekatın kelime anlamlarından birisi de harcamaktır. Hayır arkadaşlar, zekatın kelime anlamlarından birisi harcamak değil, infakın anlamlarından birisiydi. Diğer soru, zekat imanın beş temel şartından biridir. Dikkat, iman değil arkadaşlar, İslam olacak. Yani o zaman yanlış diyeceğiz. Diğer soru, Hazreti Musa Firavun tarafından ateşe atılmıştır. Hayır arkadaşlar, Firavun vardı karşısında ama ateşe atılması yanlış olacak. Bir diğer soru, kişi paylaşma ve yardımlaşmaya yakın çevresinden başlamalıdır. Doğru diyoruz arkadaşlar. Bir diğer soru, fıtır sadakasına fitre de denir. Bu da doğru. Bir diğer soru, zekat verilecek malın üzerinden bir yıl geçmesine gerek yoktur. Hayır arkadaşlar, yanlış olacak. Zekat verilecek malın üzerinden bir yıl geçmesine gerek var. Bir diğer soru, halk arasında alın yazısı, yazgı diye adlandırılan kelime anlamı ölçü miktar belirlemek olan kaderdir. Arkadaşlar doğru bir cümle olacak. Bir diğer soru, Hazreti Şuayb Medyen ve Eyke halkına gönderilmiş bir peygamberdir. Bu da doğru gençler. Bir diğer soru, Allah Celle Celaluhu tarafından önceden belirlenen olayların zamanı geldiğinde gerçekleşmesine kader. Dikkat! Kader değil arkadaşlar, kaza olacak. O zaman bu da yanlış. O zaman hemen ikinci bölüme geçelim.
İkinci bölümde bize tabloda verilen kelimeleri boşluklara dolduracağız arkadaşlar. Şimdi hemen bakalım. Bize hangi kelimeler var? Sadaka var, sadakayı cariye var, maun var, fitre var, öşür var, biyolojik yasa var, nisap var ve infak var. Şimdi bir bakalım birinci soruda bir boşluğumuz var. Sözlükte yardım, zekat anlamına geliyor. Arkadaşlar maun kelimesi sözlükte yardım ve zekat anlamına geliyor. O zaman buraya gelmesi gereken kavram maun olacak. Bir diğer soru. İnsanın ölümünden sonra da sevap kazandıran sadakaya ne diyorduk arkadaşlar? Sadaka var, sadakayı cariye var. Buraya gelmesi gereken kavram sadakayı cariye. Üçüncü soruya geçelim arkadaşlar. Bir boşluğumuz var. Allah ve Resulü tarafından belirlenen mali yeterlilik ölçütüne. Mali yeterlilik ölçütüne ne diyorduk? Nisap diyeceğiz buraya. Dördüncü soru. Bir boşluğumuz var. Yüce Allah'ın emrettiği şekilde harcama yapmak. Buraya infak gelecek. Beşinci sorumuza bakalım arkadaşlar. Toprak ürünlerinden alınan vergiye ne diyorduk arkadaşlar? Öşür. Buraya gelmesi gereken kavram öşür. Altıncı soru fotosentez, doğum, ölüm olayı arkadaşlar hangi yasalara giriyor? Biyolojik yasalara giriyor tabii ki. Buraya da diyoruz ki biyolojik yasa. Biyolojik yasa. Bir diğer soru, yedinci soru ve son soru bu bölümde. Ramazan ayında verilen vacip olan sadakadır. Arkadaşlar Ramazan ayında ne veriliyordu? Fitre. Buraya gelmesi gereken fitre. Diğer adıyla fıtır sadakası ya da sadakayı fıtır diye adlandırılıyor arkadaşlar. Ve böylelikle bu bölümü de tamamlamış olduk. Hemen C bölümde zekat oranları var gençler. Hemen bu zekat oranlarına sizlerle bir bakalım. Bazı mallar var. Madenler demiş arkadaşlar. Madenlerde zekat oranı neydi? bir bölü beş diyeceğiz arkadaşlar. Küçükbaş hayvanlar. Küçükbaş hayvanlarda arkadaşlar zekat oranı neydi? bir bölü kırk diyeceğiz buraya da. Sığır ve mandada zekat oranı nedir arkadaşlar? bir bölü otuz diyeceğiz buraya da. Devede arkadaşlar her beş devede bir koyun. Toprak ürünlerinde arkadaşlar bir bölü on genel bir orandır. Yani bir bölü on genel bir orandır arkadaşlar. E, ancak toprağa siz maliyet herhangi bir sulama, gübreleme ya da ilaçlama yaparsanız oran bir bölü yirmiye çıkıyordu. Bunu da burada unutmayalım. Hemen bu bölümü de tamamladık gençler. Diğer bir bölümümüze geçelim.
Burada çoktan seçmeli sorular var bizim karşımıza çıkıyor. Hemen çoktan seçmeli sorulardan birinci soruya bir bakalım. İrade bir şeyi yapıp yapmamaya karar verme gücüdür. İnsan iradesi sınırlı iken Yüce Allah'ın iradesi sınırsızdır arkadaşlar. Birinci ünite konusu. Onun isteyip de yapamayacağı hiçbir şey yoktur ve tüm iradelerin üstündedir. Metne göre Allah'ın sonsuz ve sınırsız olan iradesini ifade eden kavram arkadaşlar ne diyoruz buraya? Külli irade diyeceğiz. Hemen ikinci soru. Aşağıda hangisi zekat verilen mallardan biri değildir? Şimdi kazanılan para, nakit para, altın, gümüş, hisse senedi. Bunlar tabii ki zekat verilen mallardan. Toprak ürünleri evet. Altın, gümüş evet. Oturulan ev zekat oranlarından değildir arkadaşlar. Çünkü kişinin oturduğu eve ve arabaya arkadaşlar zekat düşmüyor. Üçüncü soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi Maun suresinin mesajlarından biri değildir? Oruç bizi iyiliğe yönlendirmelidir. Kalsın. İbadetlerde gösterişten kaçınmak gerekir. Doğru arkadaşlar. Yardımlaşmaya İslam dininde çok önem verilmiştir. Yetim ve yoksulu doyurmayanlarla ilgili ve yardıma engel olanlarla ilgili ciddi uyarılar vardı. İnsanları yardımlaşmaya teşvik etmek gerekir. Oruç bizi iyiliğe yönlendirmelidir arkadaşlar. Buradan bahsetmiyor. Dördüncü soru. Yukarıda zekat ile ilgili verilen bilgilerden hangisi ya da hangileri doğrudur? Zekat kelimesi temizlenme, çoğalma, bereket anlamlarına gelir arkadaşlar. Bu bir kere doğru. Toprak ürünlerine zekat verilmez, yanlış olacak. O zaman ikiyi eliyoruz. Zekat verirken yakın çevreden başlamalıyız. Bu da doğru arkadaşlar. Dolayısıyla cevap A olacak. Beşinci soru. Aşağıdakilerden hangisi İslam'a göre korunması gereken temel ilkeler arasında sayılmamıştır arkadaşlar? Neslin korunması, aklın korunması, dinin korunması var. Irkın korunması yok arkadaşlar. Arkadaşlar son bölümde açık uçlu sorulara bakalım. Birinci sorumuz zekat ve sadaka arasındaki farklar nelerdir arkadaşlar? Çok kısa olarak sizlere şimdi şuraya bir zekat diyoruz arkadaşlar. Şöyle bir tablo yapabilirsiniz. Şuraya da sadaka diyebilirsiniz. Ve farz bir ibadet. Zekat farz. Sadaka ise sünnettir. İkinci en önemli farkı arkadaşlar, zekat yılda bir kez verilir. Arkadaşlar sadaka ise istediğiniz kadar. Üçüncü farkı arkadaşlar, zekat vermek için nisap miktarı mala sahip olmak gerekir. Sadaka vermek için nisap miktarı mala sahip olmaya gerek yok.
Zekat maddi hayırları kapsar arkadaşlar. Maddi yönü vardır yani sadece. Sadaka ise maddi ve manevi hayırları kapsar. Açık uçlu sorularda arkadaşlar ikinci soruya bakalım. Hazreti Şuayb'ın Aleyhisselam'ın Medyen toplumuna tebliği hangi hususları içermektedir açıklayınız. Hemen şöyle çok kısa olarak maddeler halinde yazacak olursak. İlk başta bütün peygamberler tevhid vurgusu yapmışlar arkadaşlar. Yani Allah'a kulluk görevini çağırmıştır. Yani Allah'a kulluk edin demiştir. İkinci olarak arkadaşlar ölçü ve tartıda adaletli olun. Üçüncü olarak mallarınızı haksız yere elde etmeyin. Yani bir nevi ticarette hile yapmayın diyor arkadaşlar. Dürüst olun demeye getiriyor. Dördüncü olarak da şunu diyebiliriz. Yeryüzünde bozgunculuk yapmayın. Evet arkadaşlar, belli başlı bu öğeleri tebliğ ettiğini söyleyebiliriz Hazreti Şuayb'ın. Medyen ve Eyka halkına gelmişti Hazreti Şuayb peygamber olarak arkadaşlar. Ve böylelikle yazılı videomuzu tamamlamış olduk. Arkadaşlar sizlere sekizinci sınıf din kültürü ahlak bilgisi hem yazılıya hem de arkadaşlar e, L G S sınavlarına hazırlık olması açısından yazarlığını yaptığım ikinci sınıf din kültürü ahlak bilgisi soru bankası kitabını sizlere şöyle bir kısaca tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Bu kitapta dört yüz yirmi iki soru bulunuyor ve gördüğünüz üzere arkadaşlar tamamen yeni nesil. Bu kitabı sizlere ayrıca tavsiye ederim. Bu üçlü set halinde arkadaşlar bir de denemesi var. otuz yedi tane deneme, üç yüz yetmiş de burada soru var arkadaşlar. Bunlar da tamamen yeni nesil L G S soruları ve geçen sene ve son iki üç yılın sorularına çok benzer sorular var arkadaşlar. Tamamen paragraf odaklı, görselli bu kaynak kitabı sizlere tavsiye ediyoruz. Aynı zamanda setin içerisinde bir de yaprak testi var arkadaşlar. Bu yaprak testi de size hediye ediyoruz. Yani toplamda üç tane arkadaşlar bu set size tavsiye ediyorum. Hepinize şimdiden yazılıda başarılar dilerim. Görüşmek üzere.